Ama İyi Parti H D P'nin olduğu yerde olmam diyor. Ama AK Parti'ye kaybettirmek için gidiyor H D P ile birlikte seçime giriyor. İşte ahlaksızlık burada, ilkesizlik burada, itiraz ettiğimiz ve Türkiye'nin aleyhine çalışıyorlar bunlar dediğimiz nokta burası. Dolayısıyla Türkiye'deki C H P'nin yapmak istediği P K K sorunu mu ortadan kalkıyor? Hayır diyor. Asla. Biz P K K sorununun ortadan kalkmaması için mücadele etmemiz lazım. P K K sorunu ortadan kalkarsa H D P'nin o ateist Marksist yöneticilerin hepsi çöpe gidecek. Onlar çöpe gittiği zaman Diyarbakır'daki samimi Kürt Müslüman belki AK Parti'ye, bir kısmı belki Saadet Partisi'ne, bir kısmı Gelecek Partisi'ne, bir kısmı da yine H D P'ye oy verecektir. Ama silme H D P'ye bir oy verilmesi söz konusu olmayacak bir. İki, H D P de kalkıp C H P ile işbirliği yapmayacak. Çünkü H D P de diyor ki ya kardeşim hiçbir varlık gösteremiyoruz. yüzde sekiz, yüzde dokuza kilitlendik kaldık. Ne yapalım? AK Parti'ye diz çöktürmek için dış güçlerin de oyununa gelerek C H P ile ittifak yaparak AK Parti'den bir şeyler koparalım diyorlardı. iki bin yirmi üç seçimlerinde de bunu yapamadılar. AK Parti elinin tersiyle itti. Ben seçim kazanmak için H D P ile işbirliği yapmam dedi AK Parti. iki bin yirmi dört mahalli seçimlerinde yani Ekrem İmamoğlu'nun yaptığını Tayyip Erdoğan yapamaz mıydı? Ne var yani? Diyecekti ki İstanbul'da siz bana oy verin, ben de size e işte atıyorum şu ilçede adaylığı çekelim bizimkini, biz de sizi destekleyelim. Aynı Esenyurt formülü veya Bakırköy'de böyle yapalım veya Avcılar'da sizin adayınızı destekleyelim diyebilirdi. Bu kirli işbirliğini AK Parti elinin tersiyle itti. Şimdi gelecek olursak bu Türkiye içindeki analizimiz. Bir de Türk, Kürt, Arap. Ya Arap nereden çıktı? Tamam, Türkiye'de, Siirt'te, Güneydoğu'da Arap nüfusu yoğun olan illerimiz, ilçelerimiz var. Ama çok yaygın bir şekilde Suriyeli göçmenleri kenarda bırakacak olursak onlar geçici olarak buradalar diye düşünüyoruz. Onun dışında Türkiye Cumhuriyeti'nin yıllardır vatandaşı olan Arap kardeşlerimizle ilgili bu kadar geniş bir söyleme gerek yoktu. Yani Arap dediğiniz zaman Laz'ı da söylemesi lazımdı, Çerkez'i de söylemesi lazımdı Cumhurbaşkanı.
Bölge kastediliyor sanırım.
Orada biraz işte Suriye'ye de atıf var. Türk, Kürt, Güneydoğu'daki Kürt kardeşlerimiz, ayrıca Suriye'deki Kürt insanlarımız, ayrıca Suriye'deki Arap kardeşlerimiz Onlar desinler ki Türkiye'deki Araplarda. Peki.
Ama hemen ümmetçilik diye karşı çıktılar.
Ümmetçilik işte zararını söylesinler. Yani ümmetçilik dedikleri şeyden ne zarar görmüşler mesela?
İşte buna Kemalist bir bakış açısıyla baktığınızda nasıl anlaşılıyor?
Baksınlar, buyursunlar, desinler ki şu olur. Türk, Kürt, Arap birlikteliği olur.
Var, varlıklarını, ideolojik varlıklarını tehlikede görüyorlar belki.
Yani ideolojik varlıklarını da ne yapacağız biz mesela? Kemalistlerin hepsini biz ümmet dediğimiz noktada, yani bütün Türkiye'yi kuşatıyoruz. Ayrıca Suriye'deki Kürtleri de kuşatıyoruz, Arapları da kuşatıyoruz dediğimiz zaman Kemalistleri İzmir'den denize dökeceğiz mi diyeceğiz? Mesela o Atatürkçü Düşünce Derneği öyle demişti iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde. Yeniden Mustafa Kemal'in çizmelerini giyeriz. Eğer o yobazlar kafalarını kaldırırlarsa İzmir'den yobazı, yobaz dediği kim? Yunan mı? Yok. Kim? Sakallı gördüğü, başörtülü gördüğü insanlar. Denize dökeriz diyordu. Peki ümmetçi bir bakış açısı diye suçladıkları. Yani Cumhurbaşkanı'nın o anlamda Türk, Kürt, Arap dediğini zannetmiyorum. Eğer öyle bir şey olsaydı onun yanına daha birkaç tane etnik yapıyı da eklemesi gerekirdi. Sadece o dış güçleri, Amerika'ya falan, İsrail'e posta koyuyor Cumhurbaşkanı. Görüyoruz diyor. Yaptığınız oyunu şu an siz Türk, Kürt, Arap üzerinden oyun çiziyorsunuz.
Heh.